Herkese merhabalar. Yanımda Hürcan Hanım var. Hoş geldiniz Hürcan Hanım.
Hoş bulduk hocam.
altı ay oldu bugün ameliyat olalı. Neler anlatmak istersiniz?
altı aydır ay ay eriyerek aşırı mutlu bir hale döndü. <laughs> E, hala da devam edecek bir sürecin içindeyim. Çok mutluyum. Ameliyata olduğum zaman ya da olacağım zaman bazı endişelerim vardı ve e, her ameliyatta olduğu gibi bazı sorunlar yaşayabilirsin diye bana anlatmıştınız. E, hiçbirini yaşamadım. Eşim kaygılanıyordu. Eşim şu an aşırı mutlu. E, ben tabii ki sosyal hayatım anlamında hem e, kendime bakım anlamında çok iyi hissediyorum. Sağlık anlamında da çok iyi hissediyorum. Hareketlerim ve e, beslenmemde gayet mutluyum.
Yoğun bir iş hayatınız var. Devam ettirebiliyorsunuz.
E, her zaman devam ettim. En büyük korkularımdan biri buydu. Hemen işe dönebilecek miyim diye. Birinci haftamda işe dönmüştüm zaten. Şu anda iş anlamında, performans anlamında bile çok çok iyi hissediyorum.
Kaç kilo verdiniz toplam?
Tam otuz kilo verdim.
Ki bu daha devam edecek. Çünkü senesine daha bir